Bu sezonun ilk yarısında Fenerbahçe en ciddi şampiyonluk adaylarından biriyken şu andaki durumu geçen sezonun aynı haftasındaki durumundan çok daha kötü. Neden? Yani topladığı puan daha fazla ama en azından gelecek sezon hangi teknik adamla çalışacağını tahmin ediliyor, anlaştığı söyleniyor. Henüz resmi açıklama yok ama resmi olarak çalışmaya başlanmadı. Transfer konusunda yine belirsizlikler var. Eldeki kadro, yani geçen sezondan üzerine konulan iki mevki var. Geçen sezon forvet hattında, orta tüm mevkilerinde aslında hani hangi futbolcuyu alırsanız Fenerbahçe'de iyi bir futbolcu getirir bir şekilde oynatırsınız. Çünkü taraftarın kafasının rahat olduğu tek mevki herhalde Luis Gustavo'nun oynadığı ön libero mevki. Onun dışındaki tüm mevkilere takviye yapsanız Fenerbahçe taraftarı ya da otoriteler hayır demez diye düşünüyorum. Dolayısıyla Fenerbahçe Sayın Başkan Ali Koç'un başkanlık döneminde 2 sene ve üçüncüsüne giriyor. Hani felaket senaryosu bir Galatasaraylı'ya ver ve çiz desen Fenerbahçe ile alakalı olarak Sayın Başkan Ali Koç 2018 3 Haziran ya da 4 Haziran'da gelmişti. Bu kadar ya ben bu kadar insafsızlık yapmayayım. Biraz daha yumuşatayım da bu senaryoyu, Fenerbahçe'yi belki 2 sezonda bir şampiyonluk adayı, bir Türkiye Kupası finali yazayım gibi bir şey diyebilirdi. Son derece kötü bir pozisyonda. İşin daha kötü tarafı hani bir takım hastalıklar vardır. Mesela karaciğer hastalığı sessiz gider ve bir takım döküntüler, cildinizde bir takım oluşumlar olur ve sirayet eder. Anlarsınız bir arıza olduğunu. Fenerbahçe'deki arızaların göstergesi de dünkü maç sırasındaki, maç sonundaki manzaralar. Yani Volkan Demirel'in elinde telefon olması, Emre Belözoğlu'nun takımın kaptanı, lideri ve bir arada toplayacak kişi olarak sağ kenarında olup, yani o maç ben de öyle düşünüyorum. Yine Trabzonspor geçebilirdi çünkü Trabzonspor Fenerbahçe'den birkaç gömlek daha iyi bir takım. Dolayısıyla Fenerbahçe ayağı gazda oynamasına, Trabzonspor vasat oynamasına rağmen kontra ataklardan 2 gol daha buldu. Orası %100 benim bakış açımda. Ama işte bu ne gibi semptomlar ortaya çıktı? Emre liderlik yapamıyor. Yani Emre benim değer verdiğim, insan olarak da değer verdiğim, tanışıklığımın olduğu, Volkan Demirel sevdiğim, Fenerbahçe'nin gerçekten efsanelerinden biri. Dün seyrederken kenarda 17 senelik bir Fenerbahçe kariyerinden bahsediyoruz. Yani Müjdat Yetkiner'den sonra Fenerbahçe altyapısından yetişmese de bu kadar uzun süre forma giymiş ve ipten dönmüş. Yani o Schalke maçlarını hatırladık, kötü giden maçlarını hatırladık. Ona rağmen mental kuvvet üst düzeyde. Yani rakip taraftarla da bazen limitleri çok zorlayarak, aşarak mücadele eden ama dimdik ayakta duran bir Volkan Demirel vardı son sezonuna kadar. Şimdi kenarda çaresiz çünkü Volkan Demirel sahada ağır. Emre Belözoğlu henüz o geçişi yapmış değil. Yani bunun kafa karışıklığını yaşaması kadar, yani Emre kadar sinir kontrolü zayıf olan başka bir futbolcu ben hatırlamıyorum. Yani Takımın lideri, kaptanı, sportif direktörü adı konmamış şekilde.
Evet, olacak. Hı hı.
Yani takımın futbol beyni gelecek sezonu planlayanlardan birisi. Rakip oyuncu böyle yaptı diye ona devam ediyor. Yani atılmasının ne gibi sonuçlar doğurabileceğini farkında değil.
Hı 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 hı.
Bunu 40 yaşına gelmiş, Inter'de, Newcastle'da oynamış, Atletico Madrid'de oynamış, Fenerbahçe'de şampiyonluklar kazanmış, Galatasaray'la UEFA Kupası kazanmış. İnanılır gibi değil. Yani benim bu konuyla alakalı Emre ile bundan 7-8 sene önce bir diyaloğum da var. Bir saat kadar sağ olsun bize programa gelmişti. Onlar bende kalacak tabii ama oradaki Emre'nin söyledikleriyle şimdi yaşananlar üstünden 7 sene geçti. Emre değerli kardeşim maalesef yani bir bu şey bir böyle vanayı bir tık daha ya da bu çarkını ayarını bir tık ileriye alamadı.
Hı hı.
İnanılır gibi değil. Yani Fenerbahçe kariyerinde çok zor günler geçirdi. İşte 3 Temmuz süreci gitti, geldi, Başakşehir. Ama şimdi Volkan'a ve Emre'ye de şimdi gelecek sezon bu teknik heyetin içinde olacak insanlar bu insanlar ve Tahir Hoca da yani öyle bir duruma bıraktı ki Fenerbahçe yönetimi maalesef bu efsanelerini.
Hı hı.
Şimdi Volkan Demirel güle oynaya Fenerbahçe'den emekli olmadı. Volkan Demirel'in son iki sezonunda Fenerbahçe tribünlerinin zaten bir baskısı vardı. Yeter artık Volkan, yani bitti, senin devrin kapandı gibi negatif bir atmosferde bırakmıştı.
Hı hı.
Şimdi Volkan'ın sırtını aslında Volkan'ın bu dönemi sakin şekilde kafasını dinleyerek, takıma adapte olarak, antrenörlüğe adapte olarak geçirmesi gerekirken biz Volkan'ın elinde telefonda taktik mi veriyor, taktik mi alıyor, kimden alıyor, kime diyor?
Hı hı. Evet.
Emre içeriden mi veriyor? Tahir Hoca mı diyor? Tahir Hoca eziliyor mu?
Hı hı. Bir de öyle bir tablo çıktı tabii ortaya.
İşte diğer Marco Aurelio var. Marco Aurelio biraz daha beklediğimizden en deneyimlileri takım çalıştırma bakımından.
Hı hı. Şüphesiz.
Marco, Mehmet Aurelio.
Hı hı.
O çok pasif durumda. Yani kenarda bir bütünlük var. Evet, insanlar bir şey yapmaya çalışıyor. Futbolcuların ben formanın değerini bilmediklerine inanmıyorum. Dünkü manzara Fenerbahçe'nin fizik olarak Trabzonspor'dan iyi hazırlandığını gösteriyordu.
Hı hı.
En azından bu maçın önemini bildiklerini gösteriyordu ama bu kadar.
Evet.
Yani senin işte sağ bekin Nebil Dirar'sa, stoperin böyle problemliyse, Ozan Tufan takım kaptanlarından biri bir maç önce kırmızı kart görüyorsa neden Ozan Tufan'ın önemli olduğunu da söyleyeyim.
Hı hı.
Yani Max Kruse sakat, çok beğendiğim futbolcu değil ama Fenerbahçe'de gol atması lazım. Evet, topu hakim oluyor, tutuyor. Sağdan soldan ortada geliyor. Ama bir şey var. Vedat Muriç şimdi maddenin doğasına aykırı. Vedat Muriç dışındaki hiçbir futbolcu, Garry Rodrigues topla ceza sahasına girer. Diğer taraftan Ferdi topla ceza sahasına girer. Deniz Türüç esasen bence saf bir 4-3-3 ya da 4-2-3-1 kanat oyuncusu değil.
Hı hı. Değil.
Sağ kanat oyuncusu değil. Ceza sahasına girmez.
Hı hı.
Kafayla attığı gol harika bir gol.
Yani bir 10 numara oyuncusu aslında.
Yani Şey olarak, durumsal olarak orada. Yoksa Kruse gibi, Ozan Tufan gibi ceza sahasına sürpriz koşu yapıp Alex gibi kafa golü atmaz Deniz Türüç mesela. Dolayısıyla Fenerbahçe'de sadece yer olarak hep dikkat çekilen şey sol beki yok alternatifi, kanat oyuncuları yok, işte forvetin de alternatifi çok sınırlı, Mevlüt yetersiz gibi şeyler yapılıyor, eleştiriler yapılıyor. Esas kadro planlamasındaki problemlerden biri de bu. Ya Vedat Muriç ilk 11'de, bir de Kruse, bu adamların dışında kim ceza sahasına girecek diye de düşünülmemiş. Yani Fenerbahçe'nin geçen sezon küme düşme ihtimali olan hali şu ankinden daha iyi. Biliyorduk Fenerbahçe'nin düşme ihtimali çok düşük olduğunu ama bir eylem yapılmıştı, güvenilen bir teknik adam getirilmişti ve gelecek sezon planlanmaya başlamıştı. Şimdi Sayın Başkan'ı dinliyorum. Fenerbahçeliler rahat olsun diyor. Fenerbahçelilerin içine su serpmeye çalışıyor. Ama sağ kenarındaki görüntü hiç bu sinyali vermiyor bize. Deniz Türüç çıkıyor, sen de değindin. Sinirleniyor. Deniz Türüç neye sinirleniyor biliyor musun bence? Kime kızacağını bilmiyor.